Evet, en uzun kenar istiyor bizden. Arkadaşlar böyle sorularda şöyle 90 derece dik üçgenden başlayın. Neden? Çünkü hipotenüs en uzun kenarımızdır. Hemen seçebiliyoruz. Burada üçgenin iç açılarından şuraya 62 kalıyor. Şu üçgene göre yorumlayacak olursak CD benim en uzun kenarımdır. Eğer şu BD kenarı çıksaydı sağdaki üçgende de bir yorum yapacaktım. Bundan dolayı direkt CD'yi seçerim. Evet, mutlak değer içerisinde işleminin sonucu kaçtır? 60, 110, 116, buraya kaldı 64. Buradan A büyük, C büyük, B olduğunu ben görüyorum değil mi arkadaşlar? Açılarımız ile kenarlarımız doğru orantılı olduğundan ben şu sıralamayı elde ettim. Şimdi döneyim. A eksi C. A eksi C pozitif bir değerdir değil mi? O zaman ne yapıyorduk mutlak değerde? Pozitifse olduğu gibi çıkartıyorduk. Dönüyorum B eksi C'ye. Küçükten büyük çıktığı için negatif bir değer. Bu yüzden işaret değiştirip çıkacak. Yani artı C eksi B. Geliyorum B eksi A'ya. Yine negatif. İşaret değiştirip çıkacak. Eksi parantezinde A eksi B. Bu bilgiler ışığında eksi A artı A ile gitti. Artı C eksi C ile gitti. Buradan eksi B eksi eksi daha artı oluyor burası. Artı B ile gitti. Cevabımı 0 bulurum. Evet, ABC çeşitkenar üçgenmiş. Nedir bu çeşitkenar? Devamında göreceğiz. X kaç farklı tam sayı değeri alır? Kuralımız neydi arkadaşlar? X yazdım. Küçüktür toplamlarından, büyüktür farklarından. Buradan 4 küçük, x küçük 14'ten. Burada ne yapıyorduk arkadaşlar? 14 eksi 4 eksi 1. Neden eksi 1? Çünkü dahil olmadığı için 1'i de çıkartıyorduk. 14'ten 4 çıktı 10. 1 çıkarttım. 9 tane değer var. Ama benden ne diyordu? Çeşit kenar. Bu ne demek? X'im 9 veya 5 olamaz. Neden? Çünkü olursa ikizkenar olur. Çeşit kenar adı üstünde çeşit çeşit olması lazım rakamların. Bakıyorum 5 ile 9, 4 ile 14 arasında mı? Evet. O zaman ben bu iki değeri de çıkartırım. Toplam 7 değer vardır derim. Evet. X'ime BCD üçgeninde bakacak olursam 7 artı 4 11'den küçük, 7 eksi 4 3'ten büyük. Yukarıdaki ABD üçgeninde bakacak olursam gördüğünüz gibi x hipotenüs şu 6'dan büyük olmak zorunda. Bu durumda 6'dan büyük, 11'den küçük. Kaç değer var arada? 7 artı 8 artı 9. Toplamı 17, 7 daha 24.
Evet, ABC üçgen, açılarımız birbirine eşit. AC 8 birim olduğuna göre CD x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Arkadaşlar benden en büyük istiyorsa kesinlikle hipotenüsten büyük olamaz. 8'den 1 küçük ne? 7. Ben x'im en büyük 7 bulurum. Evet, x kaç farklı tam sayı değeri alır diyor. Evet, tabanlarımıza bakıyoruz. Birbirine eşit. Ne yapıyorduk bu sorularda? X'i ortaya ben yazıyorum. Sağ tarafa toplamlarının yarısı, sol tarafa da farklarının yarısı. Buradan ne gelir? 10 bölü 2'den 5 büyüktür x'ten, o da büyüktür 2 bölü 2'den 1. 5'ten 1 çıkarttım 4, 1 eksiğini aldım 3. 3 farklı değer alır. Öğretmeni Mehmet'e uzunluğu 30 birim olan bükülebilir bir bakır tel veriyor ve kenar uzunlukları tam sayı olan ikizkenar üçgen oluşturmasını istiyor. Buna göre Mehmet kaç farklı ikizkenar üçgen oluşturabilir? Şimdi arkadaşlar yorumlayalım soruyu. Ben şöyle bir ikizkenar çizeyim. Şimdi bu benim ikizkenarım. Şu iki kenarın toplamı arkadaşlar şu kenardan büyük olacak. Bu şartı sağlayan maksimum 14'e 14 derim değil mi? Çünkü 28 buraya 2 gelir. Böyle 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. Şurada bir durayım. 7 desem buraya, tamam mı? 7, 7 daha 14. Buraya kaç kaldı? 16. Gördüğünüz gibi küçük oldu. O zaman ben 7'yi kabul edemem. 8'i denerseniz 8, 8, 16. Buraya 14 düşüyor. Evet. Ben şu aralığı alabilirim. Bu aralıkta kaç tane ikizkenar oluşturabilirim? 2, 4, 6, 7 tane. Evet, ABC bir üçgen. ABC BAC'den küçükmüş. ABC neresi? Şurası. Buraya B diyelim. BAC neresi? Şurası. Şuraya da A diyelim. Yani A açısı B açısından büyükmüş. AB 5 birim, x artı 3, 2x eksi 1 birim şekilde gördüğümüz gibi x'in alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Şimdi öncelikle AB'den büyükse değil mi? 2x eksi 1 büyüktür x artı 3 olmak zorunda. Buradan x attım buraya x, eksi 1 attım buraya 4. X kesinlikle 4'ten büyük olmak zorunda. Şimdi ABC üçgenimde ben 5'i ortaya alıyorum. Bakın her zaman bilineni ortaya alın. X'li terimleri de toplayıp çıkartıp sağa sola yazın. Topladım. 3x artı 2'den küçük. Çıkardım. X eksi 4'ten büyük. Burada şimdi 4'ten büyük değerleri yazayım ben. 5 yazdım. Sorun yok. 1 çıktığı için büyük. 6, 7, 8, 9 yazdım. 9'dan 4 çıkarttım 5. Olmadı. O zaman ben bunları toplarsam 8 artı 7 15, 6 daha 21, 5 daha 26. Denizli işaretlerim.